Değerli izleyenler, şimdi başkent Ankara'ya döneceğiz bağlantı için. İsrail'in çağrı cihazları ve telsizlerle başlattığı saldırılar güvenlik endişelerine yol açtı malumunuz. İşte tam da bu tartışmaların ortasında Ankara'da İç Güvenlik Fuarı'ndaki yerli ve milli cihazlar dikkat çekiyor. Arkadaşımız Gül Gündüz orada fuardaki o yerli teknolojiyi aktaracak bize. Gül, sözü hemen sana bırakalım.
Evet, tam da sizin bahsettiğiniz gibi İsrail'in Lübnan'a telsizler üzerinden saldırısı sonrasında gözler Türkiye'de de bu fuara çevrilmiş durumda. Çünkü bu fuarda tam da iç güvenlik için ekipmanlar bulunuyor. Kameraman arkadaşım Yusuf Ziya Mert de şu anda sizlere yerli ve milli telsizleri gösteriyor şu anda. Özellikle de kamera sistemi bulunan 3800 işte bu kameraları görüyorsunuz. Bu ASELSAN tarafından üretilen bir sistem. 3038 çift sıfırlı kameralar hemen güvenlik ekiplerinin yakalarında da görüyorsunuz benzeri bir ekipmanı. İşte o kameralardan görüntüler kaydedilmiş oluyor. Sadece güvenlik ekipleri değil ama onu hatırlatalım. AFAD da bu sistemi kullanıyor. Kamu kurumlarında da bu sistem kullanılmış oluyor. Güvenlik ekiplerinin hemen yakasında görülen işte bu kamera sistemiyle görüntüler tamamen kaydediliyor ve aynı zamanda da işte bu gördüğünüz ekranlara aktarılıyor. Yani merkeze aktarılıyor ve peşinden de haberleşme ağı hızlıca sağlanıyor. O ile hemen gösterecek şimdi Yusuf Ziya Mert sizlere, telsizler hemen bulunuyor burada. O da 3700 ikisi şöyle gösterelim Yusuf Ziya Mert'le beraber. İşte bu gördüğünüz telsiz sistemiyle de haberleşme sağlanıyor. Bu el telsizleri emniyet ve jandarma güçlerinin kullandığı telsizler, tamamen kapsamlı bir telsiz. Geniş alanlarda çok hızlı çalışıyor. 200 binden fazla telsiz sahada çalışıyor. Hemen yanı başında da böyle gördüğünüz gibi tıpkı bir Android gibi aslında sistemi tamamen Android gibi işliyor. Gördüğünüz gibi hemen beni de görüyorsunuz şu anda kameradan. Bu sistemle görüntüler kaydedilmiş oluyor. Sadece görüntü değil, aynı zamanda görüntülü görüşme, görüntülü görüşmeyle beraber mesajlaşma ve bir kesintisiz iletişim sağlanmış oluyor bu gördüğünüz sistemle beraber. Burada cep telefonu içerisinde tüm özellikler aslında mevcut telsizlerde görüntü alabiliyor. Pasaport kimlik kontrolü yapabiliyor, mesajlaşma sağlayabiliyor bu gördüğünüz telsizlerde aynı zamanda. 12-15 kilometre uzaklığa kadar da görüşme sağlanmış oluyor. Veri haberleşmesi için geniş bant sistemlerle üretilen bu telsizler yine emniyet güçlerinin üzerinde bir yaka kamerasıyla da burada gösterilmiş oluyor. Sadece emniyet ekiplerinde değil, aynı zamanda kamu kurumlarında da bu gördüğünüz sistem var. Bu görüntüler emniyet merkezlerince kaydediliyor. Bu sayede hem aranan şahıslar kolaylıkla tespit ediliyor hem de kimin ne konuştuğu da kayıt altına alınıyor bu sistemle beraber. Güvenlik güçlerimiz ASELSAN tarafından üretilen yerli ürünlerle haberleşiliyor. Tabii keza yine Türk Silahlı Kuvvetlerimiz hem sınır içi hem sınır ötesinde o hain terör örgütleriyle mücadele ediyorlar. İçin bu gördüğünüz tüm ekipmanlarda el telsizleri, yaka kameraları, insansız hava araçları, yani tüm mühimmatlar özellikle yerli ve milli olarak üretiliyor. Özellikle güvenlik güçlerinin ekipmanlarının yerli olması çok önemli. Bu tür hain saldırılar yazılımlar sayesinde de çünkü aşılabiliyorlar. İşte yerli olmasıyla emniyet güçlerimiz operasyonlarını emniyetli bir şekilde de sürdürmüş oluyorlar. Yoğun bir ilgi var fuar alanında. Özellikle de ASELSAN standına, çünkü o iç güvenlik bugünlerde çok tartışılıyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.